Leonas kanalından hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Bugün sizlerle beraber simülasyon madencilik projesi olan Limercoin sisteminde olacağız. Bana bu siteyle ilgili olarak çok fazla soru geliyor. Özellikle proje geliştikçe ilgi bir hayli fazla artmaya başladı. Bu soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Son gelişmelerden sizlere haberdar ediyor olacağım. Ee, güzel bir video olacak. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Kanala destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi öncelikle şu duyuruyu yapayım. E, açıklamalar ve yorumlar kısmında link bırakıyorum. Bu link üzerinden kayıt olan herkese, yani tüm yeni kullanıcılara sistem iki tane raf veriyor arkadaşlar. Şöyle kayıt olduktan sonra altta Rex diye bir buton var. Burada iki tane dörderli raflarınız görünüyor olacak. Bu raflar olmadan cihazlarınızı e, koyamıyorsunuz ve e, burada güç elde edemiyorsunuz. Tabii güç elde edemeyince de kripto kazanamıyorsunuz. O yüzden raf olması gerekiyor. Bu iki tane raf sizi bir süre işinizi görecektir diye düşünüyorum. Bu duyuruyu da yapmış olayım. Şimdi sizlere projeyi anlatıyor olacağım ama projeyi anlatırken çok eski, çok bilinen bir simülasyon madencilik uygulaması daha var. E, muhtemelen siz de adını duymuşsunuzdur. Meşhur. İnternette çok fazla reklamları duyuruluyor ve iki bin on sekizden beri aktif bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Proje oldukça büyüdü. Ekosistemi gerçekten genişledi. Yani beş milyona bir varan kullanıcısı oldu. Kendi token'ı, işte kendi e, geliştirmeleri vesaire. E, proje artık top noktalarına geldi. Ben o projeyi gördükten sonra bu sistem için e, yaklaşık iki sene kadar önce demiştim ki gerçekten potansiyeli çok yüksek olabilir. Hatta bir bebek gibi düşünün. E, bir emekleme döneminde bence bu proje sonrasında adım atmaya çalışıyor olacak. Sonrasında yürümeye başlayacak, belki koştuğunu göreceğiz demiştim. Aradan tam iki sene geçti arkadaşlar. Yani ben bu proje açıldıktan bir on beş yirmi gün sonra girmiştim sanırsam. E, aradan iki sene geçti ve artık şu değerlendirmeyi yapabiliyorum. Diyorum ki dostlarımıza, arkadaşlarımıza, kendi aramızda artık proje emeklemeyi bıraktı. Yavaş yavaş adım atmaya başladı dedim. Bunu da tabii ki e, proje ilk günden itibaren yatırımcısı da olduğum için, gelişimini gördüğüm için rahatlıkla söyleyebiliyorum arkadaşlar. Yeni gelişmeden de birazdan bahsediyor olacağım. Daha ama adımlama döneminde bence daha fazla üstüne koyup e, artık yürüdüğünü ve ondan sonra da koştuğunu göreceğiz diye ümit ediyorum. Tabii bu sürelerde de artık proje önceki giren yatırımcılarını gerçekten çok fazla memnun edecektir.
O yüzden bence değerlendirmekte fayda var. En azından e, sisteme girip yatırımsız bir şekilde uğraşıp sonra belki hakkınıza yatarsa da e, benim gibi yatırımda bulunabilirsiniz. Bana çok fazla soru geliyor. Hocam sen bu sisteme ne kadar yatırım yaptın? Eskiden söylüyordum belli bir rakam ama artık söylemeyi çok fazla doğru bulmuyorum. Zaten ben de hesabını tutmamaya başladım. E, şunu söyleyeyim. E, sistemden yüzlerce çekim çok rahat almışımdır arkadaşlar. Yani tam sayıyı ben de bilmiyorum. İnanın sayma gereği bile duymadım ama yani tahminim üç yüzleri çok rahat geçtiğim yönünde. Ve e, şunu söyleyebilirim. Ödemeler çok sistematik, çok düzenli. Bazen aynı gün ödeniyor, bazen bir gün sonra ödeniyor. Ki bu rakam bu tarz büyük projelerde, yani bu süre e, çok az bir süre, çok hızlı bir şekilde diyebilirim. O eski sistem e, çok daha uzun bir süre ödemesini bekletebiliyor, sonra ödeyebiliyor. O açıdan da gerçekten çok kıymetli ve proje her gün büyümeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlarımız bana bu soruyu sorduğu için sizlere bir ödeme kanıtı göstermek istiyorum. Ben artık o kadar fazla çekim aldım. Telegram grubumuzda o kadar çok e, arkadaşımız çekim alıyor ki yani söyleme gereği duymuyordum videolarda ama bakın son çekimimi göstereyim. altı gün önce çektim. E, yüz yetmiş beş doge. Burada blurladım ama e, zaten cüzdan ve T X I D kodunun bir kısmını görüyorsunuzdur. E, completed diyor ve çok düzgün, düzenli ödüyor arkadaşlar. Şu an altmış beş doge daha birikti. E, çekim limiti elli doge. Ben şu an yine çekebilirim sistemden bakiye ama e, şu an bekletiyorum. E, güzel olan taraf herhangi bir kesinti de yapmıyor. Bir komisyon almıyor. Direkt bakiyeyi sizlere gönderiyor. Bu da çok değerli ve çok kıymetli bence. E, bu kadar düzgün çalışması da açıkçası güveni daha fazla arttırıyor. Projenin gelişimini gösteren bir diğer detay, bakın sosyal medya platformları. Burada ben ilk günden beri takip ediyorum e, bu adreslerini ve sürekli olarak paylaşımları burada düzenli bir şekilde yapıyorlar. E, çok organik büyüyor. E, sıfırdan başladılar ve şu anda üç bin e, üyesi var zannedersem, üç bine yakın ve bakın sosyal paylaşımlar da yapıyorlar. Mesela kriptonun en çok düştüğü akşam burada en karanlık gün diye bir paylaşım yapmışlar. Böyle e, gelişmelerden de kendi kullanıcılarını e, bilgilendirmeye çalışıyorlar. Yenilikler olunca, e, yeni gelişmeler oldukça buradan e, bu sistemle ilgili de duyurularda bulunuyorlar arkadaşlar. Çok aktif kullanmaları benim çok hoşuma gidiyor. E, bu sistemi de e, buradan takip edebilirsiniz. Zaten mavi tikte almışlar. E, kendi e, uygulamaları web sitesinden de direkt e, buraya da yönlendirme yapıyorlar. Şimdi buradan e, şuraya bağlayayım arkadaşlar konuyu. E, bana dostlarımız soruyorlar, hocam ben sisteme yeni girdim, ne yapmalıyım? Ya da yatırım yapmayı düşünüyorum, ne tavsiye edersin şeklinde.
Şimdi ilk kez giriyorsanız arkadaşlar bir kere ücretsiz bir şekilde yapabileceğiniz üç şey var. Bir tanesi daha yeni geldi. Bakın şurada bir Pass özelliği aktif ettiler ki bence e, gelişim açısından e, ne kadar kendilerini ispatladıklarını buradan da anlayabilirsiniz. Bu Pass özelliği çok e, büyük oyunlarda var. Mobile oyunlarda. Sizler de görmüşsünüzdür. Söylediğim o çok eski e, simülasyon madencilik projesinde de var. Pass özelliği demek sistemde ne kadar fazla görev yaparsanız size özel ödüllerin verildiği bir e, açıkçası etkinlik gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada ücretsiz bir şekilde burayı başlatabiliyorsunuz. Sadece yukarıdaki ödülleri almaya hak kazanıyorsunuz ücretsiz başlatırsanız ve bunları şu testleri yaparak X P'ler kazanarak arkadaşlar level'ları atlayarak alabiliyorsunuz. Burada avatar görünümlerinden tutun cihazlar, L M G token birazdan bahsedeceğim. Raflar, işte geçici süreyle güç, çok fazla ödül var. E, burası bence ilk yapacağınız kısım olsun. Bu zaten çok yeni geldi ve gerçekten de çok önemli. Şimdi benim gibi yatırım yapan arkadaşlar için de şunu söyleyeyim. Ben Platinum Pass almıştım. Yaklaşık on gün önce de bunun videosunu çekmiştim arkadaşlar. Platinum Pass özelliğini aktif ettim diye. Bu iki aylık bir Pass, özel bir Pass. Muhtemelen bittikten sonra yeni bir Pass geliyor olacak. E, ben bu Platinum Pass'i alarak soldaki yüz L M T'ye şu alttakilerin kilidini de açmış oldum. Ve görevler yaparak buradan da birkaç tane level, e, ödüllerini aldım. Ama şu testler gerçekten bazıları zor. E, yapmak gerçekten vakit alıyor ki bazıları artık neredeyse yapılamayacak düzeyde. O yüzden, e, belli bir noktada bıraktım. Ben şu full pass'i alacağım arkadaşlar. Ki birçok dostumla da konuşuyorum. Bunu almayı düşünüyorlar. E, bunu alırsanız eğer bütün ödülleri alabiliyorsunuz. Direkt anında sistem size açıyor ki alan dostlarımız var. Telegram grubumuzda da bize gösterdiler sağ olsun. E, bir dostumuz gösterdi. Burada özel bir oda skin'i veriyor sizlere. Bu ödüllerin hepsi ücret, e, sonrasında, e, onu aldıktan sonra size anında veriliyor. E, ki güzel cihazlar da var. Bakın iki, ikinci senesine özel cihazlar tasarlamışlar burada. Bu cihazları elde ediyor olacağız. Ben de full pass'e geçmeyi düşünüyorum. Şunu aktif ederek bunu da söylemiş olayım. Şimdi burada yeni giren arkadaşlarımız oyunlar oynayabilirler. Bu oyunları ücretsiz oynuyorsunuz. İstediğiniz kadar oynayabilirsiniz. E işte oynadıkça size geçici bir güç veriyor. Oyundaki mantık şu arkadaşlar, yani projedeki mantık bu diyeyim. Oyunlardan elde ettiğiniz güç bir günlük oluyor.
Cihazlardan elde ettiğiniz güç sınırsız arkadaşlar. O yüzden cihazlar çok kıymetli. Ama bu oyunları oynarsanız da sizlere şu ufak cihazlardan verebiliyor random bir şekilde ve şurada birleştirme parçaları verebiliyor. Aynı zamanda bu oyunları oynayarak şurada özel görevler kısmı var. Bu görevleri de tamamlayabiliyorsunuz ve tamamladıktan sonra şurada L M G token kazanabiliyorsunuz. Bu L M G token'la da buradan özel cihazlar alabiliyorsunuz. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi, hocam bu token satın alınıyor mu? Bu token'ı ne yapabiliyoruz? Dönüştürebiliyor muyuz sorusu. Hayır arkadaşlar, bunu satın alamıyorsunuz. Bunu dönüştüremiyorsunuz. Bu özel bir token. Sadece buradaki görevleri yaparak kazanılıyor ve bu sepete tıklarsanız eğer, bakın aynı ekranda sepet var. Onun kendi marketi üzerinden burada cihazlar alabiliyorsunuz ve bu cihazları da odalarınızı geliştirmek için kullanabiliyorsunuz. Şimdi ikinci yapabileceğiniz olay bu. Üçüncüsü de bakın şurada bir time wall özelliği var. E, bu time wall biliyorsunuzdur belki, internette çok kullanılıyor. Başka projelerde de kullanılıyor. Burada mesela click diye bir kısım var. Gelip buradaki e, videoları izlerseniz e, ki bakalım şimdi çıkartacak mı? Evet, mesela bu videoyu izle diyor. on saniye, pardon beş saniye on puan kazan diyor arkadaşlar. Buraya puanlarınız ekleniyor. Ya da testler var. Görevler yapıyorsunuz. Yine işte video izleme, beğenme, e, şu sisteme abone ol vesaire diye. Buradan puanlar elde edebiliyorsunuz. Ki bakın aşağı doğru çok fazla görev çıkıyor. Bu puanlarınızla da L M T kazanabiliyorsunuz. L M T demek cihazları satın aldığımız arkadaşlar, e, oyunun para birimi. Bakın hemen burada çekimi yapalım. Ben belli bir puan biriktirdim şu anda. Daha önce yaptığım çekimleri de buradan görebilirsiniz. L M T çok değerli. bir L M T bir dolarla eşdeğer arkadaşlar projede. Böyle düşünün. Buradan bu görevleri yaparak da ücretsiz bir şekilde L M T kazanabiliyoruz. Bakın şu an diyorum ki buradaki puanlarımı aktar diyorum ve, e, withdraw deyince hemen buradan bu L M T'leri hesabıma yansıtıyor arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi saniye sürmüyor. Hemen otomatik olarak buraya aktarıyor, e, bu puanlarınızı. Bunu da bence mutlaka yapın. Yani sistemde üç tane özellik var yapabileceğiniz ve bunlarla cihaz alıp, e, odalarınızı geliştirebilirsiniz. Dostlar buradan da son gelişmeden biraz bahsedeyim. Bakın dün gece geldi. E, böyle sınırlı sayıda cihazların, e, satışı olabiliyor. E, üç günlük bir etkinlik ve burada bakın yüz on dört bin güç verdiğini söylüyor cihazın. E, gerçekten tutarı da öncekilere göre, e, biraz daha uygun diyebilirim. E, güzel bir satış. Zaten yirmi yedi tane şu anda hemen, e, oyuncular elde etmiş durumda bu cihazdan. Muhtemelen bu zamanın sonuna kadar bu sayı oldukça aza iner.
E, bunlar arkadaşlar bu etkinlikleri beklemeniz, özellikle yatırım düşünüyorsanız çok daha önemli. Çünkü çok daha ucuza ve çok daha fazla güç elde edebiliyorsunuz. O yüzden etkinlikleri takip etmek çok ama çok değerli oluyor. E, ben bu cihazdan almayı düşünüyorum ama benim önceliğim az önce gösterdiğim Pass'i almak. Full Pass'i alırsam zaten onun e, cihazları da oldukça e, bana katkısı olacak. E, o yüzden benim önceliğim o. Ama bu cihazı da en azından bir tane almak istiyorum. İki tane ve çift alırsanız şöyle bir artı olabilir. İki cihazı birleştirebiliyorsunuz ve e, ikisinin toplam gücü çok daha fazla artıyor. E, o yüzden genellikle bu tarz etkinliklerden çift almak da ileride belki bunları birleştirmeniz açısından da önemli olabilir. Aklınızın bir köşesinde olsun dostlar. Bunu da sizlere anlatmış olayım. Sorularınız olursa e, bana her zaman sorabilirsiniz. Burada bakın proje ile ilgili olarak ranking diye bir kısım var. Bu ranking'e de tıklayın. E, burada diğer kullanıcıları da oyuncuları da takip edin. Çok yüksek güçte olan oyuncular var. Onların odaları işte nasıl e, cihazlar almışlar, e, nasıl bir yerleşim yapmışlar. Onlara da bakarsanız sizler için faydalı olur. Bakın çok e, daha dokuz aylık, üç aylık oyuncular listede ilk ona girmiş olanlar var. E, burada sürekli olarak yeni büyük güçlü oyuncular gelmeye devam ediyor. Zaten bunu da projenin toplam gücünden de rahatlıkla anlayabiliyoruz arkadaşlar. Her geçen gün büyümeye, gelişmeye devam ediyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Grubumuza gelirseniz oradan merak ettiğiniz soruları da bana sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.